Günün belki de en ilginç haberinde sıra. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ıstakoz avcısı dalış yaptığı sırada bir balina tarafından yutuldu. 56 yaşındaki deneyimli dalgıç her şeyin bittiğini ve öleceğini düşünse de balinanın kendisini tükürmesiyle yeniden özgürlüğüne kavuştu. Hızlıca hastaneye kaldırılan dalgıçın durumunun iyi olduğu öğrenildi.
İstakoz toplamak için denize daldı. Balinanın midesine girmekten son anda kurtuldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Massachussetts eyaletinde yaşayan Michael Packard, dalış yaptığı sırada dev bir balina tarafından yutuldu. İstakoz toplamak için denize giren Packard, ölümle burun buruna geldiği anlardan balinanın kendisini tükürmesiyle kurtuldu. 40 yıldır dalış yapan ABD'li dalgıç, Provincetown kenti açıklarında denize girmişti. Tekneden denize atladığı sırada balina ağzını açınca suyla beraber balinanın ağzına sürüklendi.
I have a dislocated knee and soft tissue damage my leg.
Basınç ve hareket vardı. Balina hareket ediyordu. Kafasını sallıyordu. Ve fark ettim ki bu bir köpek balığı değil.
I also was scared that I had maybe a diving injury coming up too fast or embolism.
Tek ihtimal bir balinanın beni yutmuş olmasıydı. 40 yıldır dalış yapıyorum. Dolayısıyla bunun bir ihtimal olduğunu biliyordum.
But everything's good. The doctor said I'm good.
Dedim ki bu başka bir şey olamaz. Ben bir balinanın ağzındayım.
Tam 40 saniye boyunca balinanın ağzında kalan Packard, her şeyin bittiğini düşündüğü anda kendisini yeniden denizde buldu. Packard, balinanın ağzında 30-40 saniye kadar kaldığını ancak aparatı çıkmadığı için nefes almaya devam edebildiğini ifade etti. Bacaklarından yaralanan dalgıç hızla hastaneye kaldırıldı. Durumunun iyi olduğu söylenen Packard yaşadıklarına ve eşinin tüm ısrarlarına rağmen dalış yapmaktan vazgeçmeyeceğini söylüyor.